İyi misin? Pardon, pardon. Bir daha geç ortaya son. Gönder. Bilerek yavaş atıyorum çünkü düşersiniz.
Can olsun ama hepsini
Tutarsan. Aldın can. Bir can gitti, son can. Dikkatli ol. Vuruldun. Oynuyoruz mu Cansu? Gittiler. Atıyorum. Eski yakar topçulardan kim kaldı? Ben mahallede bir yakar top oynardım. Herkes derdi Arda abi nasıl attın diye.
Arda abi gel.
Atıcılıkta iyiyim. İstersen yani. Saydırmalar. Ona kadar vurmazsan kazanıyorsun. İnşallah. Topun havasının iki olduğu için belki vuramam. Al. O zaman ben kenarda bekleyeceğim. Hadi beraber atalım. Bir.
Bir kez pas ya.
Can alamıyorsun saydırmalarda ama. Ona kadar vurmazsan kazanıyorsun.
Ha, üç oldu.
Nasıl üç oldu? İki oldu.
Ha, üç oldu bu. Dört.
Tamam dört ona kadar. Bu atışı ben yapayım mı bitireyim ben.
Hayır hayır hayır.
Olmaz.
Be.
Atamadı. Son beş, beş oldu. Beş tane daha kaldı. Ya kaybedeceğim ya.
Beş. Five five five.
Kaybedeceğim diyorum.
Altı.
Altı ver altı.
Hayır. Ya.
Yedi.
Kime gelirse Arda abi top.
Bunu da ben atayım. Ya tamam at, kazandın nasıl olsa at.
<laughs> Zaten kapanacak mı?
Yani Elif'e vurulursan bu oyunu bırak.
Hayır, geriye. Sen, sen bulamazsın.
Kazandın. Kazandın.
Ee, ortaya geçeceğiz.
Bitti oyun. Bu son olsun, sonra başka bir şey yapalım, tamam mı?
Tamam. Neden babam nerede?
Son. Başka bir isteğiniz var mı oynayalım?
Yok, biz eve gidiyoruz.
Bu kadar mıydı?
Evet, akşam oldu.
Var ya sizi bu kadar sevmesem. Demek buradaki okula gitmiyorsunuz ha? O zaman siz daha az göreceğim.
Evet.
Ya kolejin tek farkı ne biliyor musun? Fazla etkinlik yaptırıyorlar, fazla ders veriyorlar ve dil eğitimi fazla.
Anne.
Bir de fazla para veriyorsun. Başka bir özelliği yok kolejin.
Arda abi işte fazla değil, iyi, fazla eğitim.
Öğrenirsen iş sende bitiyor.
Arda abi.
İstersen internetten de öğrenirsin.
Öğreniyorum.
İstemezsen hiçbir yerde öğrenemezsin.
Arda abi. Bir şey
Arda.
Yani iş bu.
Arda abi biz Ali Eren Türkiye'de gittik ama beğenmedik öğretmen. Arda abi.
Yani siz bilin.
Bir şey
Başka bir isteğin var mı? Son kez koşalım mı?
Hayır.
Emin misin? Mutlu musun? Var mı başka bir isteğin? Görüşürüz, teşekkürler. Öğrenmek isteyen insan her yerde dil öğrenir. Bu kadar basit yani. Benim kardeşim de gitmedi ama öğrendi. Yani.